Merhaba, bu şey çalışıyor mu? Çok az zamanım var, peşimdeler. Ama önce sizlerle gerçeği paylaşmalıyım. Umarım bu video güvenle size ulaşır. Eğer bunu izliyorsanız biz telefon satış temsilcilerinin size hiç söylemediği sırları nihayet öğreneceksiniz demektir. Bir mağazaya girdiğinizde yerleşim sizi satın almaya iter. Duvarlar dokunmak ve denemek isteyeceğiniz yeni modellerle kaplıdır. Çoğu da göz seviyesinde en pahalı olan modellerdir tabii. Ayrıca mağazanın merkezinde üzerinde deneyebileceğiniz modeller olan masalar bulunur. Bu sayede alışveriş yapanlar büyük bir daire şeklinde hareket eder. Ayrıca bu sayede insanların daha rahat olduklarını ve harcamaya meylettiklerini de belirtelim. Sonra da kocaman ve sıcakkanlı bir gülümsemeyle ben gelirim ve "Merhaba, bugün size nasıl yardımcı olabilirim?" sözlerini duyarsınız. Bu aslında size ne satabilirim demektir. Biz aslında telefon aksesuarları satarak telefon sattığımızda kazanacağımızdan daha çok para kazanırız. Bu şeyleri almanızı isteriz. Sizin kolaylığa para ödeyeceğinizi biliyoruz. Yeni bir telefon aldığınızda haliyle bir kılıfa da ihtiyacınız olacaktır. Ekran koruyucusuna da, kulaklığa da. Tüm bu şeyler de mağazada vardır. Unutmayın, mağazada harika bir indirim yakalamış olsanız bile aynı aksesuarları internetten aldığınızda çok daha fazla tasarruf edersiniz. Eski telefonunuzun garantisi bittiği anda yeni bir telefon almayın. Ben size özel teklifler sunana kadar biraz bekleyin. Çünkü bir müşteriyi kaybetmek istemem ve size biraz indirim yapmak sizi rakiplerime kaptırmamdan daha iyidir. Biz satış temsilcileri aylık satış yapmamız gereken bir müşteri kotasına sahibizdir. Bundan dolayı size her ayın sonunda başında olduğundan daha fazla satış yapmaya çalışırız. Kotamızı doldurmamızı sağlayın, biz de size indirim yapalım. Beni yanlış anlamayın, büyük bir planı olan kötü adamlar değiliz. Fakat bu tür bir işte olmak müşterilerimizden bir şeyleri saklamamızı gerektiriyor. Çünkü benim işim ve maaşım sattığım garantilere bağlı olarak değişiyor. Yani lütfen kızmayın, ben sadece işimi yapıyorum. Ama korkmayın da, hızlı konuşmamız ve özgüvenimiz sizi etkileyebilir. Fakat kontrol sizde. Ne istediğinizi bilin ve eğer satış temsilcisi size ihtiyacınız olmayan bir şey satmaya çalışıyorsa almayın. Güzel bir telefon için düşük bir fiyat gördüğünüzde hemen atlamayın. Genelde bu işte bir bit yeniği vardır. Elbette düşük bir fiyata, hatta bedavaya bile telefon alabilirsiniz. Ama faturanıza bir uydu paketi ya da imzaladığınız sözleşmede yer alan diğer şeyler eklenir. Eğer operatörünüzle sözleşmenizi sonlandırmak istiyorsanız hizmet sağlayamadıkları bir yere taşındığınızı söyleyin. İki yıllık bir sözleşme imzalamış olsanız bile bu sayede erken cayma hakkınızı kullanabilirsiniz. Genellikle doğruyu söyleyip söylemediğinizi kontrol etmeyiz. İnsanlar bugünlerde telefonlarını beş dakika bile bırakamıyorlar. Fakat sıcak bir duş alırken onu yanınızda banyoya götürmeyin. Çünkü buhar telefonunuzun içine girer, yoğuşur ve içindeki yapıyı bozar. Tek bir duştan sonra olmasa bile telefonunuz er ya da geç böyle bozulacaktır. Bunu sanki telefonunuzu küvete atmışsınız gibi düşünün.
Kamera megapikselleri aslında önemli değildir. Bir telefon seçerken diyafram açıklığına dikkat edin. Sayı ne kadar düşükse o kadar iyidir. Ayrıca çift lens ve optik görüntü sabitleme gibi özelliklere bakın. Herkes megapikselleri soruyor ve bu konuda çok güvenilir bir yanıtımız var. Fakat eğer daha önemli kamera özelliklerini sorarsanız karşınızdaki uzmanı şaşırtabilirsiniz. İşlemci de artık o kadar önemli değil. Eğer oyun oynamayacaksanız ve artırılmış gerçekliğin tadını çıkarmayacaksanız güçlü bir işlemciye ihtiyacınız yok demektir. Günümüzde ortalama herhangi bir telefonun işlemcisi günlük işlemleriniz için yeterli olacaktır. Sattığımız bir şey konusunda kuşkulanmaya başlarsanız size bir aylık deneme sunarak aklınızı çelmeye çalışırız. Fakat deneme demek bedava demek değildir. Yani her zaman dikkatli olun ve doğru soruları sorun. Ayrıca gerçekten ihtiyacınız yoksa size ne kadar havalı ve gerekli olduğunu söylememize rağmen deneme olsun ya da olmasın bir şey almayı kabul etmeyin. Şimdi de bataryalardan bahsedelim. Hem konuşma süresine hem de bekleme süresine dikkat edin. İlki kullanımda ne kadar dayandığı, ikincisi ise kullanılmadığında ne kadar dayandığıdır. İkisi de eğer yanınızda gün boyunca bir şarj cihazı taşımıyorsanız önemlidir. Müşterilerimin hiçbiri bunu bana sormuyor ama artık siz sormanız gerektiğini biliyorsunuz. Telefon ne kadar güçlüyse o kadar enerjiye ihtiyaç duyar. Telefonunuzu sürekli şarj etmeniz gerekir ve bu nedenle hızla sorun yaşayabilirsiniz. Buna değer mi? Genellikle değmez. Bu yüzden basit olan fakat uzun süre dayananları tercih edin. İnsanlar ünlü markaların ürettiği telefonlara binlerce lira para ödeyebiliyor. Evet, biz satış temsilcileri de komisyonumuzu alıyoruz. Fakat çok daha az fiyata ünlü markalardan hiç de geri kalmayan telefonlar da mevcut. Pahalı olanlarla aynı özelliklere sahip olmalarına rağmen fiyatları onların yarısı. Ne de olsa <laughs> reklama onlar kadar bütçe ayırmıyorlar. Yine de ünlü markaların telefonlarını almak istiyorsanız sabırlı olun. Eğer cihazı bugün alamıyorsanız insanların hücumu bitince yaklaşık bir yıl sonra çok daha ucuza alabilirsiniz. İnsanların bir ürüne rağbeti azalınca fiyat hızla düşer. Mağazalarda bu eski modellerden kurtulmak isterler. Bunun yanı sıra beklemek her zaman daha iyidir. Çünkü zamanla o telefona gerçekten ihtiyacınız olup olmadığını daha iyi anlarsınız. Bir ürün dikkatinizi çektiğinde beyniniz o olmadan yaşayamayacağınızı düşünmenize yol açar. Fakat bir süre sonra beyninizdeki kimyasallar yatıştığında mantıklı bir karar verebilirsiniz. Bir telefon alırken ihtiyacınız olan belirli özellikleri listeleyin. Eğer sadece arkadaşlarınızı arayacak ve arada bir internette gezinecekseniz oyun oynamak için tasarlanmış aşırı pahalı bir telefona neden ihtiyacınız olsun ki? İhtiyacınız olmayan özelliklere sahip bir telefon almayın. Böylece büyük tasarruf etmiş olursunuz. Size her zaman herkes kullanıyor, olmazsa olmaz gibi sözler söyleyerek bazı uygulamaları satmaya çalışırız. Aslında bu uygulamaların çoğu ya ücretsizdir ya da çok düşük bir fiyata kendiniz bulabilirsiniz. Emin olun, önerdiğimiz hiçbir uygulama diğerlerinden çok da iyi değil. Eğer paketinizi aşarak dakika, kısa mesaj ya da internet kullanımı yapıyorsanız paketinizi değiştirin. Böylece fazladan dakikalara, mesajlara ve veri kullanımına ödeyeceğiniz paradan tasarruf edersiniz.
Sınırlı bir süre için sadece size özel olan televizyon reklamlarını görmüşsünüzdür. İnsan dayanamıyor, değil mi? Yapmanız gereken tek şey aramak ya da mesaj atmak. Tamamen ücretsiz üstelik. Fakat bilmediğiniz şey bunu yaparak pahalı bir abonelik başlatıyor olmanız. Üstelik bundan kurtulamıyorsunuz da. Satın almadan önce aklınızdaki telefonların kullanıcı yorumlarını okumayı unutmayın. Cihazı kullanmadan bile tüm iyi ve kötü özelliklerini öğrenmiş olursunuz. Çünkü biz satarken kötülerden bahsetmiyoruz. Yorumlar kısmında tüm gerçekleri görebilirsiniz. O da neyin nesi? Ayak sesleri, kaçmalıyım. Umarım tavsiyelerim faydalı olmuştur. Telefon alacak herkese iyi şanslar. Bana da şans dileyin lütfen. Hey! Eğer bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ayrıca bu videoları da beğenebilirsiniz. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.